Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte Resident Evil 8 Village'ın yeni demosuna speedrun yapacağım arkadaşlar. Bu ikinci Castle demosu. Ondan önceki oynadığım bir tane vardı arkadaşlar demo. O değil, bu başka yeni bir demo. İkinci çıkan bir demo. Ona speedrun yapacağız arkadaşlar. Bu videoya güzel like ve yorum oranı bekliyorum sizlerden. En az 2000 like bekliyorum ki bu tarz videoların devamı gelmesi için resident evil 8 içeriklerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup çan işaretine basarsanız, tümüne basarsınız çok seviniriz. O zaman başlayalım. Evet, başlıyoruz. Biliyorsunuz bu süreli demo arkadaşlar. 30 dakika içerisinde oynanabilen bir demo. Ben de PlayStation 4'e özel oynuyorum. Çünkü PlayStation 4'e çıktı sadece ve 5'e çıktı. Yani Xbox ve bilgisayarda bu demo bulunmuyor. Sadece Mayıs 5'inde çıkacak arkadaşlar. Ayın 5'inde miydi? 3'ünde miydi? Mayıs ayının. O zaman siz de indirip oynayabileceksiniz. Hadi bakalım. Güzel bir zamanlama yapmak istiyorum. Evet, ara sahneye geçiyoruz ve başlıyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi ekranda bir zamanlayıcı yok arkadaşlar. Life speed yok çünkü konsolda oynadığım için. Bir de zaten oyunun sonunda, demonun sonunda şey olacak. Süreyi gösterecek. Bundan bir sene önce Resident Evil 3'ü de yapmıştım. 1 dakikada bitirmiştim. Evet, bunu da alacağız. Bu göz önemli.
Where have they taken Rose?
Bir tık odaklanmak istiyorum çünkü çok kolay gibi gözükmüyor. 2-3 kere denedim ama. Takalım bakalım gözü.
<laughs> I haven't cut open a man in a while. Let me string you up, slice your jugular, and just watch. Taken alive, dead, which would you prefer?
Evet. Oyunun mekanikleri de yeni yeni alışıyorum. Bu arada bakın uzun ablamız orada. Dimitrescu ablamız. Ana oyunda bize çok zor anlar yaşatacak kendisi. Bayağı zor anlar yaşatacak yani.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Evet, burada bir ısırık almam gerekiyor.
I want to drown in
Çünkü bunun yanından geçmek bir tık zor arkadaşlar. Onu çözemedim. Evet. Bitti. 2 dakika 53 saniyede sevgili arkadaşlar. Demoyu bitirdim. Speedrunladım. 3 dakikayı tamamlamadım yani. Güzel oldu. 2 dakika 53 saniye sevgili arkadaşlar. Şu an bilmiyorum speedrun rekoru mu? Tam emin değilim ama bir tane yapan vardı. Bir arkadaş yapmış YouTube'da, yabancı. 3 dakika 5 saniye mi? 4 saniye mi neydi? Ben 2 dakika 53 saniye yaptım. Şu an herhalde dünya rekoru ya dünya rekoru ya da ikinciyimdir. Ona bakacağız, bilmiyorum. Zaten altlarda yazarım. Yorumların altını yazarım ben. Orada sabitlerim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like butonuna basıp aşağıda da yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Abone olup çan işaretine basın. Bu tarz videoların gelmesi için çok önemli arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip edin ve bana bol bol DM yazabilirsiniz. Oradan bana görüşlerinizi, oyunlarla ilgili fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın.